İnsan küçük bir evren, evren ise büyük bir insandır. İnsan bilinçten ibarettir. Gerisi et ve kemiktir. Mevlana. İnsan bilinçten ibarettir. Evrendeki her şey ise bu bilincin yansımasıyla oluşmuştur. Evren, insanın açılmış hali, insan ise evrenin özü ve özetidir. İnsan olmasa evren olamazdı. Ne varsa Adem'de, o vardır alemde. Görünen her şey önce manada oluşur. Sonra madde olarak görünür. Görünen maddi alem, mana aleminin aynısıdır. Aynı zamanda aynasıdır. Dış dünyada evreni izleyen insan, evren aynasında kendinden yansıyanları seyretmektedir. Biz beynimizin oluşturduğu görüntüleri yine beynimizle algılamaktayız. Bilim dünyası buna kendi kendini gözlemleyen evren diyor. Uykuda olanlar beyninin sadece küçük bir kısmıyla iletişim halinde oldukları için kendilerine her şeyden ayrı görürler. Zihinlerindeki benlik kayıtlarıyla kendilerini varsayarlar ve zanlarla sınırlandırılmış bir dünya algısı içinde yaşarlar. İnsanın aklı erk olup bütünü kavradığında uyanır ve evrensel insan olur. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.